Herkese selamlar. Bu dersimizde çok güzel iki polinom sorusu çözeceğiz. Ancak çözüme geçmeden önce videomuz öğretici sorular serisinden olduğu için konuyu az bilenlere yönelik minik bir altyapı oluşturacağım. Hazırsak başlıyoruz. Ekranda gördüğünüz iki sorunun çözümü için tek ve çift fonksiyonları bilmemiz gerekiyor. Fonksiyon diyorum çünkü polinom da özel bir fonksiyondur. Bu yüzden aynı kavramlar polinomlar için de geçerlidir. Bize bir f fonksiyonu verilsin. X yerine yazacağımız bütün reel sayılar için f eksi x fx'e eşit oluyorsa, yani eksi yutuluyorsa f fonksiyonuna çift fonksiyon diyoruz arkadaşlar. Bir tane örnek vermek istiyorum. Mesela fx x kareye eşit olsun. Bu durumda arkadaşlar x yerine eksi x yazsak da kare eksiyi yutacak ve fonksiyon fx'e eşit olacak. Bu yüzden bu çift bir fonksiyondur. Şimdi grafiğini çizelim. Fx gördüğümüz yere y yazıyoruz. Elde ettiğimiz bu ifade bir paraboldür ve kolları yukarı doğru olan bir grafiğe sahip olacak. Grafiğini çizecek olursak şöyle bir şey olur. Şimdi buraya dikkat edin. Bu grafiğin sağlı ve sollu y eksenine göre simetrik olduğunu görebiliyor olmamız lazım. Çift fonksiyonların grafikleri daima y eksenine göre simetriktir. Biraz sonra bunu kullanacağız. Bir de f eksi x eksi fx'e eşit olursa, yani içerideki eksi dışarıya kusulursa bu fonksiyona tek fonksiyon diyeceğiz. Ve tek fonksiyonların en yaygın örneği de fx eşittir x küptür arkadaşlar. Hemen gösterelim. X, f eksi x'i bulalım önce. Yani x yerine eksi x yazalım. Küpünü aldığımız zaman küp eksiyi yok edemeyecek. Ve buradaki x küp fx'e eşit olduğu için sonuçta eksi fx olacak. Yani bakın bir başına bir sonuna bakarsanız eksi dışarı kusuldu. Bu da bunun tek fonksiyon olduğunu gösterir. Grafiğini çizelim şimdi. Bakın böyle bir fonksiyonun grafiği y eşittir x küp grafiği özel bir grafiktir. Limit, türev ve integralde de karşımıza sıkça çıkacağı için şimdiden çizimini bilmemiz iyi olur arkadaşlar. Bakın böyle birinci bölgeden gelir, orijinden geçer, aşağı doğru salınır.
Bunun grafiğine dikkat ederseniz arkadaşlar orijine göre simetriktir. Bakın birinci bölgede kalan şu parçayla üçüncü bölgede kalan şu parça birbirinin orijine göre simetri oldu. Tek fonksiyonların da özelliği buydu. Şimdi bir şey daha bilmemiz gerekiyor soruları çözebilmemiz için. Bize üçüncü dereceden bir polinom yazın derse hiç şüphesiz şöyle yazarız. Ax küp artı bx kare artı cx artı d deriz, değil mi? Ancak bu polinomun bize kökleri verilmişse, yani grafiğini çizdiğimizde x eksenine değen noktalar verilmişse ve bunlar da x bir, x iki ve x üç ise bu durumda fonksiyonu yani polinomu yukarıdaki bir yazmaktan ziyade şu şekilde yazıyoruz. A baş katsayısı olmak üzere x'ten köklerin her birini tek tek çıkarıp çarpıyoruz. Ve böylelikle kökleri verilen polinomu yazmış, yani inşa etmiş oluyoruz. Şimdi bu bilgiler ışığında ilk soruya bakalım arkadaşlar. Gerçek katsayılı ve baş katsayısı ikinci olan dördüncü dereceden bir px polinomu. X yerine yazılan her sayı için px eşittir p eksi x eşitliğini sağlıyormuş. Yani eksi yutuluyormuş. Bu da az önceki öğrendiğimiz bilgiye göre fonksiyonun çift bir fonksiyon veya çift bir polinom olduğunu gösteriyor, değil mi? Peki dördüncü dereceden bir polinomu yazabilmemiz için ne lazım bize? Kökler lazım. Kök verilmiş mi? Evet, ikinci bilgiye bakarsak P M sıfır eşit olmuş. P N de sıfır eşit olmuş. Zaten kök polinomun sıfır olmasını sağlayan x değerleriydi. Peki çift bir fonksiyonun grafiği y eksenine göre paralel olmuyor muydu? Evet. Hemen bir grafik çizelim şöyle. Köklerden birinin m olduğunu, diğerinde n olduğunu düşünün. Fonksiyonumuz şu şekilde yukarıdan gelsin, aşağı doğru insin diyelim. Aynı hareketi bir de soldan yapmalı. Çünkü çift fonksiyon olduğu için y eksenine göre simetrik olmalı. Tekrar aşağı iner ve tekrar yukarı çıkar. E şimdi soldaki, sağdaki kökler m ve n olduğuna göre soldakiler de mecburen eksi m ve eksi n olacak arkadaşlar. Artık polinomu yazabiliriz. Çünkü kökleri belli. Baş katsayısı iki. Birinci kökü çıkartalım. X eksi eksi m'den x artı m. X eksi eksi m'den x artı m olur. Diğeri x eksi m, diğeri de x eksi n olur. Şimdi m'i ve n'i bulmamız gerekir. Bunun için bir ipucundan yararlanacağız. P sıfırın iki yüz olduğu söylenmiş. O zaman x gördüğümüz her yere sıfır yazarsak bunu kaça eşitleriz? iki yüze. O zaman iki çarpı parantezin içindeki işlemler n çarpı m çarpı eksi m çarpı eksi n olacak.
Bunlar da iki yüze eşit olacakmış. ikiye bölersek daha sonra da şunları çarparsak buradan m kare çarpı n kare o da eşittir yüz gelir. M çarpı n de on veya eksi on gelir. Ama ben onu alacağım. Hocam eksi on alsak olmaz mı? Fark etmeyecek. Çünkü arkadaşlar köklerden biri m iken öbürü de onun eksilisine eşit olacağı için aynı sonucu verecektir. Peki m ve n'i nasıl bulacağız? Bunu da vermiş. M ile n arasındaki fark üçmüş. Çarpımları on. Farkları da üç olan tam sayılar neler olabilir? ikiye beş veya beşe iki. Herhangi birine iki, diğerine de beş yazalım. Artık polinomu oluşturmuş olduk. Şimdi yukarıdaki yıldızladığım polinomda m ve n'yi gördüğüm yere yazıyorum. Px eşittir iki çarpı x artı beş çarpı x eksi beş x artı iki çarpı x eksi iki. Polinomu inşa ettik. Şimdi polinomun katsayıları toplamı soruyor. Bunun için x gördüğümüz her yere bir vermemiz gerekiyor. Şurayı düzelteyim. Çok iyi görünmüyor. beş olacak bu. Evet. X yerine bir verirsek iki çarpı altı çarpı eksi dört üç eksi bir. Bunları da çarparsak yüz kırk dördü elde ederiz. Cevabımız B olur. İkinci soruya bakalım. Gerçek katsayılı ve yükün üçüncü dereceden bir px polinomu her x gerçel sayısı için px artı p eksi x eşittir sıfır oluyormuş. Şimdi burada mini bir düzenleme yapalım. P eksi x yerinde dursun. Px'i karşı tarafa gönderelim. O da eksi px eşit olmuş olur. Dikkat edin bakın. Bu eşitlikte eksi dışarı kusulmuş. Bu bize polinomun aslında tek bir polinom olduğunu söylüyor. Ve tek polinomların grafikleri de orijine göre simetrik oluyordu. Şimdi buradan bir yola çıkarak grafik incelemesi yapalım arkadaşlar. Şöyle. Bir polinom üçüncü derecedense en fazla üç tane kökü var demektir. Ama aynı zamanda bu şu demektir. üçten az da kökü olabilir. Peki kökü olmama ihtimali burada var mı? Ona bakalım. Mesela polinomlar dalgalı hareketlere sahip grafikleri olduğu için şöyle bir şey olsun diyelim. Bakın böyle salınıp gittiğini düşünün. Ama içerisinde kök yok. Niye? X eksenini kesmiyor. Böyle bir durumda, yani kökünün olmaması durumunda bunun orijine göre simetri olma ihtimali yok. Neden? Çünkü birinci bölgede şöyle bir yapı var. Bu yapının aynısının üçüncü bölgede de olması lazım ama yok. Çünkü kök olmadan bunun olması mümkün değil. O zaman ne yapacağız?
Acaba bir kökü olabilir mi? Çünkü üçüncü dereceden olması için üç tane kökünün olması şart değildir. Diyelim ki bir kökü olsun ve o kök de orijinin solunda veya sağında olsun. Mesela şurada olsun ve şu şekilde gelsin ve gitsin. Gördüğünüz gibi arkadaşlar orijinin üzerinde kök yoksa oluşturacağımız grafik orijine göre simetrik olmaz. Bakın orijin burası. Şu alt tarafla üst taraf birbirine simetrik olmadı. Acaba orijinden geçerse simetrik olur mu? Bir de ona bakalım. Şu şekilde bir polinom olduğunu düşünün. Grafik böyle olsun. Simetrik olur mu? Orijine göre simetrik olur. E, o zaman bir tane kökü vardır diyebilir miyiz? Şu an için evet. Fakat bir bilgi daha verilmiş arkadaşlar. Lütfen altını çizdiğim yere bakın. P sıfır ile P eksi üçün farkı sıfırmış. Bu da P sıfırın P eksi üçe eşit olduğunu gösterir. E peki grafiğe göre orijinden geçtiği için köklerinden biri sıfırdır. Yani P sıfır sıfıra eşit. O zaman P eksi üç de mecburen sıfıra eşit olacak. Bu durumda P, bu durumda eksi üç sayısı da bizim kökümüz oldu. Demek ki aslında polinom tek bir köke sahip değil. Şimdi yeni bir grafik alalım. Demek ki köklerinden biri ne olacak? sıfır olacak. Diğeri de ne olacak arkadaşlar? Eksi üç. Eğer kökünün biri de eksi üç ise sıfıra göre, yani orijine göre simetrik olabilmesi için sağında da bir kökün bulunması gerekir. Burası da mecburen üç olacak. Bu durumda arkadaşlar grafik çizecek olursak şuradan gelecek, orijinden geçecek, tekrar aşağı doğru inecek. Şimdi bu grafik e, orijine göre simetrik oldu mu? Oldu. üç tane kökü var mı? Evet. Üçüncü dereceden polinomun grafiğini aslında çizmiş olduk. E peki polinomu inşa edelim o zaman. Px eşittir A gibi bir katsayısı olacak bunun, değil mi? Sonra köklerinden biri sıfır olduğu için x eksi sıfır. Diğeri eksi üç olduğu için x eksi eksi üçten artı üç. Diğeri de üç olduğu için x eksi üç. Şimdi buradan bizim neyi bulmamız lazım? A'yı. Bunun için de bakın bize P ikinin eksi yirmi olduğu verilmiş. O zaman x gördüğümüz her yere iki yazıp yirmiye eşitliyoruz. Değil mi? Peki A çarpı iki çarpı beş çarpı eksi bir, o da eşittir yirmi olacak. Buradan A kaç çıkar? Artı iki çıkar. Artık bu polinomun her şeyi belli demektir. Tekrar aşağı alalım. Px, A yerine artık iki yazıyorum. Sıfırın önemi yok.
Geri kalan kısmında olduğu gibi yazdım. Ne soruluyor bize? Bu polinomun katsayıları toplamı. O zaman x yerine kaç vereceğiz? bir. İşlem yaparsak P bir eşittir iki çarpı bir çarpı dört çarpı eksi iki yapar. Bu da buradan eksi on altı yapar. Cevabımız D olur. Evet, polinomlarda tek ve çift kavramı ile ilgili birbirinden öğretici iki güzel soru çözdük. Umarım faydalı olmuştur. Video hakkındaki düşüncelerinizi yorumlar kısmına yazmanızı önemli rica ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.